Yok değil mi?
Selam. Videoyu başlattığınızdan beri diyorsunuz ki bu kız bizi yine nereye götürüyor? Biz nereye gidiyoruz? Arkadaşlar, Fransa'dayız. Fransa'da Yves Rocher'in doğduğu köydeyiz, kentteyiz, kasabadayız. Buraya Yves Rocher ile beraber geldik. Hem markanın doğuşunu, hikayesini hem yeni ürünlerini. Ardoni bir grup akışı geldi. İncelemek için buradayız. İnanılmaz mutluyum. Yani böyle bir etkinlikte olduğum için şu anda Yves Rocher ile buraya geldiğim için. Çünkü yani artık biliyorsunuz bence en sevdiğim markalardan biri yıllardır. Yeri apayrı bende ve gerçekten de onların böyle doğduğu yerde olmak, daha böyle yakından tanışacak olmak, bu fikir beni çok heyecanlandırıyor. O yüzden buradayız. Şöyle çok tatlı bir hazırlık yapmışlar. Bu işte Glow Enerji serisi, az önce bahsettiğim yeni seri. Yıl sonu Türkiye'de de lansmanı olacak. Biz burada önden deneyimlemiş olacağız. İnanılmaz güzel gözüküyor bu arada. Henüz deneyimlemedim ama burada bol bol deneyimleriz. Lavabomuz var. Aynada tabii ki de bunlar asıl. Çünkü bütün köy Yves Rocher'e ait. Yani koca bir kasaba tamamen Yves Rocher'e ait. Burada yaşayan insanlar Yves Rocher çalışanı. Ve koca bir kasabanın bir markaya ait olduğunu düşünün yani. İnanın ya, çok heyecanlıyım. Müthiş heyecanlıyım. Gerçekten bu hikayeyi dinlemek için, detayları görmek için muhteşem heyecanlıyım. Çünkü daha önce böyle bir şey görmemiştim yani. Her yerde böyle Yves Rocher'dan esintiler göreceğiz. Böyle yine çok tatlı bir hazırlık yapılmış benim için. Keyfim çok yerinde. İnanılmaz mutluyum. Bayağı bir yol geldik ama o kadar değdi ki. Tereyağı sarısı moda oldu. Aslında hiç benlik bir renk değil ama giyince gerçekten çok beğendim, biliyor musunuz? Zara'dan almıştım. Hala vardır muhtemelen. Bu çantayı da anneannem örmüştü. Ayağımda terlik giydim. Ama da bandanamı taktım. Bir bakalım ekip neler yapıyor, neler oluyor, neler bitiyor. Burası neymiş? Bir gezelim görelim. Let's go. Let's go. Canlar bakın, böyle bir yerdeyiz otelimiz. Hava çok tatlı. Otelimiz çok tatlı. Bu arada farklı farklı ülkelerden bir sürü işte marka tarafındaki insanlar, Yves Rocher ekibinden insanlar, işte influencerlar falan geliyor ufak ufak.
Naturel, efficace et engagé. Alors, en fait, Yves Rocher, c'est avant tout une marque iconique de la beauté française.
Şimdi tadım yapacağım. Ahmet'im düşme. <laughs> Güzel bir sunum dinledik. Meyve salatasının tatlılığı peki? Böyle bayağı tatlı güzel bir hazırlık var burada. Oha, muz mu o? Bu ben değilim ki. Ben değilim ki. Manyak uyudum ya. Deli uyudum. O kadar yorulmuşum ki. Dostlar şimdi şöyle küçük bir la gacilly kasaba turu gerçekleştireceğiz. Ya ben acaba köy insanıyım ya. Ben acaba köy hayatı yaşamak istiyor olabilir miyim? Tövbe estağfurullah. Çok mutlu oluyorum böyle yerlerde.
Ama gözlüğümü unuttum orada ya.
Bir hasret denizinde.
Her şeyi unutuyorum ya.
Merhaba, ben Begüm. Bu da şapkam.
Gerçekten köydeyiz ya bu arada. Hani şey değil öyle. Yalandan. Annemden The North Face yürüyüş dağ ayakkabılarını çorlamıştım. İyi ki çorlamışım. Bugünleri öngördüğüm için çorlamıştım zaten. Teşekkürler anneciğim. Bu arada dümdüz ormandayız ya. Ayı mayı çıkar mı diye düşünüyorum şu anda. Bir ne cesaretse en önden yaldır yaldır da gidiyorum. Sanki yolu biliyorum ben. Sanki ben Yves Rocher'in de kasabayı ben yaptım. Ayı mayı çıkmaz herhalde değil mi? Ayı. Ayı çıkar mı? Ayı. Ayı çıkabilir mi? Çayır çimen geze geze ooo. Çayır çimen göze göze ooo. Masaja geldim. Masaj randevum vardı. Burada bir miktar yoğrulacağım ben şimdi. <laughs> Ay çok en sevdiğim masaja bayılırım. Son derece utandığım bir anı yaşadım masaj odasında, spada. Böyle söyleyince çok korkunç bir şey beklemeyin. Sadece masajdan sonra uyuyakalmışım. <laughs> Ve kadın yaklaşık 2 saat sonra falan gelip "Are you okay" <laughs> falan diye beni uyandırdı. Öldüm zannettiler. Nasıl olmuşum? Neyse dur göstereceğim ben sana şimdi, bekle. Masajda uyuyakalmışım. Are you okay diye geldi beni uyandılar. Öldüm zannettiler. Bir fine dining deneyiminin tam ortasındayız. Karpuzlu bir şey bu. Karpuzu közlemişler mi?
Evet. Bir şey söyleyeceğim. Bir tadına bakacağım çünkü içimde kalır. Buralara kadar gelip karpuzu yiyememek.
Sen yemedin mi?
Biz başka şey seçmiştik.
Ya karpuzun közlenmesi fikri hoşuma gitmedi benim de çok fazla.
Gereksiz Bu detayı biz gereksiz bulduk. Ben seni koklayayım bebeğim.
5-7 free time'da şatonun oraya gidelim. Yaşandı ve bitti saygısızca. Bir çimen gezeceğiz şimdi böyle Yves Rocher'in.
Botanik bahçedeyiz.
Botanical Garden diye biz botanik bahçeye geldik. Böyle yabancı influencerlar, farklı ülkelerden influencerlar ve bizik biz, yabancı değiliz.
Et comme ça, c'est avec cette mission donc de
Burası laboratuvarmış.
cette année, je vous propose de démarrer dans traitement en pharmacie. Il a décidé qu'il réalise qu'autour de lui, sans succès. Donc, il va publier des annonces
Burası da Yves Rocher'in ofisiymiş. Yani Yves Rocher. Monsieur Yves Rocher'in ofisi.
modèle unique est à disposition, donc il va de son bureau.
Ay ömrüm, selam. <laughs> Ömrüm, selam. Ay benim kameram mı pis? Yo, hazırlandım. Program müthiş yoğun. Bugün işte Yves Rocher'in botanik bahçelerini gezdik, ofisini gezdik. Direkt Yves Rocher'in ofisini gezdik. Hepsini çektim zaten size. İşte o üretim ağını, çiçeklerin serasını, botanik bahçelerini falan gezdik bir güzel. Ofisini gezdik Yves Rocher'in. Sonra döndük. Küçük bir free time'ımız vardı. Free time'larda zaten genelde hazırlanıyoruz. Başka bir yere gittiğimiz için ona göre hazırlanıyoruz. Ben de böyle hazırlandım. Asyalılara benzedim.
Bütün ekibi bir anda sushi yapmaya başlayarak şok etmeyi düşünüyorum. <laughs> Hani ya diyecek gibiyim her an. Şöyle bir boydan göstereyim kendimi size. Böyle ayağımı görmüyorsunuz. Ayağımda şıpıdık topuklu terlikler var. Birileri benimle Fransızca konuşacak diye çok geriliyorum. Onlar biraz şeyler bu konuda biliyorsunuz. Radikal. Alo. Aşkım ne yaptın? Bu arada bunlar bir noktada iş seyahati gibi oluyor. Yani çok keyifli geçiyor. Hani tatil gibi de geçiyor. Ama aslında esasında işin özünde iş seyahati. O yüzden siz izlerken eğleniyor musunuz diye düşünüyorum bazen. Sizin için hani tek düze böyle şey mi gidiyor, sıkıcı mı gidiyor bu tarz vloglar, yoksa hani işin bu tarafını da merak ediyor musunuz? Onu merak ediyorum. O yüzden o konudaki görüşlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Ama önemli olan sizin ne düşündüğünüz. Çiçeklerle pişti olmuşum. Baksana. Bingo oynanıyor bu arada şu an burada. Asla katılmayacağım. Kaybetmeyi kabul edemem. <laughs> Böyle bir ortam. Merhabalar. Hello. Günaydın dostlar. Veda vakti geldi Teletabilerin. La Gacilly'den ayrılıyoruz artık. Son günümüzü Paris'te geçireceğiz. Bugün Paris'e geçiyoruz. Bugün Paris'teyiz. Yarın da döneceğiz zaten. Valizimi topladım ve hayatımın en zor kapattığım... Ulan uyandık be. Hayatımın gerçekten de en zor kapattığım valiziydi. <laughs> Ne oldu bir anda anlamadım. Ama sığamadım valize. Dönüşte ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Belki Paris'ten bir şeyler alırım. Onları nereye koyacağım? <laughs> Bilmiyorum. Neyse onu o zaman gelince bakarız. Şimdi çıkmaya bakalım. Tren garımıza geldik. Buradan artık Paris'e gideceğiz. Bu arada bu ara bir de konuşsam neler anlatacağım. Ara ulaşımlarda tren kullanılması da çok tatlı oldu bence. Daha öncelerde hep böyle <laughs> özel araçlar gelip götürüyormuş filan. Ama hani Yves Rocher'in imajına tren yolculuğu, romantik şeyler çok daha uygun olduğu için bu yıl böyle ayarlamışlar ve bence çok güzel oldu. Ben tren yolculuklarını severim. İstanbul'da yaşayan ama Eskişehir'de olan biri olarak trenlere çok aşinayım. Çok da sık kullanıyorum biliyorsunuz. O yüzden bu da çok romantik ve tatlı oldu bence. Şimdi 2,5 saatlik bir tren yolculuğumuz var. Oradan Paris. Şimdi şöyle Uber'den bisiklet kiralayıp Paris sokaklarında bisiklet süreceğiz. İlk defa yurt dışında bisiklet süreceğim. O yüzden heyecanlıyım. Size gösteremeyebilirim çünkü size gösterirsem düşerim arkadaşlar. Çok güzel, hava müthiş. Paris'e geldiğimde de yine biraz soğuktu sanki. Şu an tam yaz havası. Bisikletle gezdik, sonra biraz yürüyerek gezdik, birkaç küçük alışverişler yaptık. Bir şeyler içtik, sohbet, muhabbet derken şimdi otele geldik. Tam böyle küçücük bir Paris otelindeyiz. Mini minnacık bir otel gerçekten. Yarım kişilik asansör vardı, onu da göstereceğim size. Çok hızlı bir şekilde hazırlanmam lazım. Yarım saatim var. Makyaj, kombin dünün aynısı olacağım bu arada ama saç da yapmam gerekiyor. O yüzden olabildiğince hızlı bir şekilde hazırlanıp yetişelim, kimseyi bekletmeyelim derim ben. Odamda gerçekten böyle kutu gibi.
Küçücük. Ay ne oluyor ayol, biri mi var? Neden açılmıyor banyom? Aa çok saçma. Anksiyete bastı şimdi beni. Ha tamam. Bu ne lan? Ah bir kapı daha açıldı. Canım tövbe estağfurullah. Üstüme iyilik sağlık hani. İnsan kilitli kal. Pencereden küpemin birini takmışım, diğerini takmamışım. Altta da resepsiyonda Cezayirli bir abi var, güldü bana. Ay bu asansör. Meğersem klostrofobik biriymişim. Hiç sevmem. Yere yapışacağım. Neredesin? Neredesin, Allah belanı versin diyeceğim şimdi Seda Sayan gibi. Hadi canım, ay geç yükleniyor buna da. Zahmet olmazsa bir aşağı indir bakalım bizi. Tek ben olsam geç kalmak tabii ki umurumda olmaz ama burada bir sürü insan var. Bekletmek ayıp olur. Böyle bir çanta aldım burada, renkleri patlatayım diye. Fransa'dayız diye modasal bir şeyler denedim. Olmadı. Önemli değil. Mersi. Yes. Günaydın canlar, günaydın. Bugün dönüş günü ama öncesinde ne kadar yakışıklı bir çocuksun, ne kadar yakışıklı bir melezsin sen öyle. Allah sahibine bağışlasın. Öncesinde bir kahve içelim derim ben. Orada dün çok şık bir akşam yemeği yendi. Arkasına son eğlence yapıldı falan. Güzel bir akşamdı. Şöyle birazcık da tek başımıza vakit geçirelim Paris'te. Zaten çok vaktimiz yok. Ya hava o kadar güzel ki arkadaşlar, size bir şey söyleyeyim mi? Avrupa'yı kışın da yazın da deneyimlemiş biri olarak lütfen hani öyle bir plan yapar. Sesime bak abi, yeni uyandım. Sesim çok kötü bu arada. Öyle bir plan yaparsanız seyahat Berlin olur, Hollanda olur, İspanya olur, Fransa olur. Benim başka bir deneyimim zaten galiba yok. Lütfen, ay lütfen yazın yapın. En azından baharda falan yapın yani. Vallahi tadını çıkaramamışım ben hiç buraların. Havalar böyle olsa var ya, ferlik ferlik gezer insan. Burada hava 11, 11.30'a kadar falan hala non-stop aydınlık yani. Öyle işte. Kolum ağrıdı sizinle <laughs> konuşmaktan. Ama konuşasım da var çünkü böyle ekiple bir şeyler yaptığımızda size çok fazla bir şeyler çekemiyorum ya. O yüzden de baş başa kaldığımızda konuşmak istiyorum canım benim. Yürüyoruz. Şimdi size biraz etrafı göstereyim o zaman.
Bir kruvasan yiyelim bakalım, bir de kahve. Yine o çıtırtıyı ve tereyağı tadını aldım. Ama muhtemelen hani süper bir kruvasan yemiyorum şu an. Fransa, Paris standartlarına göre. Ama yine de dönmeden yemek istedim. O yüzden mutluyum. Hola. Yves Rocher mağazasında çok güzel bir cilt bakımı yaptırdım. LPG diye bir cihaz kullandılar. Hafif kırmızı olabilirim ama geçecek. Şanzelize'deyiz. Oo, Şanzelize. Yolculuğumuzun sonuna geldik.
Vallahi geldik Zülal, biliyor musun?
Fransa'mızın sonuna geldik.
C'est parti, c'est fini, c'était joli.
Oo, Şanzelize. <laughs> Sadece bildiğim şey bu. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
10 numara, yine de harikaydı her şey.
Umarım bizim kadar keyif almışsınızdır. Hoşçakalın. Au revoir.